Aynen. Şöyle biraz da
Arkadaşlar şöyle geniş
Kalkayım hanım otur.
İlçe başkanı Hasan bizim. Tanıyın.
Sandalye alın oradan hemen acil.
Oğuz, burada Hasan ilçe başkanı. Pazar gezilerinde falan biraz değil mi? Tamam.
İyi Hasan abi hoş geldin. Canım hoş geldin. Şöyle biraz açılalım yani.
Akşam
Düzgün bir fotoğraf almak için. Açılalım biraz ya.
İlçe başkanı tecrübeli, ilçe başkanı şey, bilmiyorum.
Olmuyor ya.
Oğuz'la tanıştırdım.
Göksel abi. Biraz geriye doğru şey yapalım mı ya hep birlikte?
Gezeceğiniz ya şimdi. Gel. Gel.
Ya belediyede şeydeyiz, makamdayız.
Gel. Gel Ümit.
Aha geldi geldi.
Bir müsaade edin.
Sağ ol. Ettim ben. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ümit gel.
Şeyimizi ne yapalım? Defterimizi.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Ben çok iyiyim.
Gayet iyi gidiyor. Ee, elimizden geldiğince sağ olun, teşekkür ederim.
Sizden çok iyi gördüm başkanım.
Biz e, size hafif bir briefing, briefing de vereyim.
Tabii.
Şu anda dört proje üstünde çalışıyoruz. Bir tanesi e, çiçek üretimi projesi. İstanbul Belediyesi'nde bir anlaşmaya girmek üzereyiz.
Çok iyi. Tamam.
Kısmet olursa, kısmet olursa ona şey yapacağız. E, onlara ağaç.
Ağaç işleri yine.
Zaten Ali Bey'le Ali Bey'le görüşüyorum.
Hayır hayır. On, onu soruyorum. Ha.
Ali Sukas'la görüşüyorum.
Tamam, süper.
Ee, bize bir ekip gönderecek. E, şeye bakacaklar.
Çok iyi. Toprağı.
Ne ekilebilir?
Tamam.
Ona bakacağız.
Harika.
Direkt İstanbul Belediyesi'ne satacağız. Geçen günkü programda zaten siz de vardınız.
Çok iyi.
Dediler ki e, işte bizi İstanbul Belediyesi'ne bağladılar ama biz Tekirdağ'da da şey, Kadir Bey'e de uğruyoruz. Sıkıntı yapmıyoruz.
Tabii tabii.
Ee, işte onlar da diyorlar ki bir kooperatifleşme yapalım.
Çok iyi olur.
Kooperatif üstünden satış yapalım ürettiklerinizi.
Ayrıca da insanların da e, yani e, gelir kazanmasına
Şimdi işte onun biz ikinci çabası şu: satış kooperatifi mi yapalım, üretim kooperatifi mi yapalım?
üretim konu.
Şimdi e, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız dedi ki kooperatifleri yaparken yalnız dedi e, yönetimini şeye alın. E, belediyeye alın. Daha doğrusu yönetimini değil de muhasebesini belediyeye alın. Çünkü dedi bu işin içerisinde şeyler dönüyor.
Evet. Evet.
Ben yıllardır uğraşıyorum, kooperatif kuruyorum. Ya batırıyorlar ya parasını çalıyorlar.
Evet.
Onu yapmayalım. Daha düzgün bir sistem yaratalım dediler.
Evet, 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 evet.
Şimdi biz onu bir kurmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Biz çiçek işleri devam ediyoruz.
Çok iyi.
Ee, şeydeki Sayın Bey gibi biz de Eceabat Belediye Başkanımız gibi bir beton santrali planımız var. Niye var? Ee, taş üretimi yapmak zorundayım. Benim altyapım tamam. Üst yapı tamamlayacağım. bir milyon metrekareye yakın e, şey kullanacağım.
Tamam.
Nedir onun ismi? Taş kullanacağım. Ki taş çok sıkıntılı tabii. Bizim için para konusunda biraz problemlerimiz var. Elimizden geldiğince ama idare ediyoruz. Ee, işte sizin bana verdiğiniz emir doğrultusunda ben e, İstihdam yaratma derdindeyim. Yani para kazanma derdinden çok istihdam derdindeyim.
Evet, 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 evet.
Yani e, işte o bahçeye bir elli yüz kişi alabilirsek, eğer o e, beton santraline bir elli kişi alabilirsek, bir çakıl ocağı projemiz var. Bir de e, şeye dair bu köpeklerle ilgili bir e, proje düşünüyoruz ama o projeye şöyle bir düşüncemiz var. Genelde köpek barınakları iriti bir durumda. Yani gittiğiniz zaman insanlar çok mutlu olmuyor.
Evet, evet.
Ben bir hayvanat bahçesi formunda yapılması taraftarıyım. Yani çocuğunu alıp geldiği zaman bahçesinde gezecek, parkında gezecek, çocuğu gel gidelim köpeklere bakalım, işte bak havhavlara bakalım denip içinde işte e, güverciniydi, şeyiydi, böyle bir park varinde.
Gönüllüler, gönüllüler de baksın. Evet. En önemlisi kısırlaştırmadır. Ona yönelik bir düzenek kurdunuz mu gerisi kolay.
Zaten şeyimiz ortasına, ortasına kliniğimizi kuracağız.
Tamam.
Klinik etrafına da şey çekeceğiz. Yani böyle bir park havasında. Yani kimse geldiğinde iriti da durmayacak.
Anladım, anladım.
Ya işte ya oraya gidelim köpek kokuyor, işte burada bilmem ne oluyor gibi olmasın istiyoruz.
Anladım, anladım. Anladım, anladım.
İnşallah başarabilirsek onlar için de şeyler arıyoruz.
Biz de ayrıca yani ben kişisel olarak da destek olmaya çalışacağım size o konuda.
O konuda zaten Nazan Hanım bizim burada orman işlerinde sorumlu, sizin çok iyi bir hayvansever olduğunuzu bana özel olarak söyledi.
Evet.
Hatta ben avcılık yapıyorum deyince sakın söyleme dedi genel başkan. <laughs> Yani oradan oradan <laughs> oradan da bir şeyimiz var.
Duymadım. Onu duymadım.
<laughs> Sıkıntımız var. Oradan da bir sıkıntımız var.
Duymadım.
Ee, sakın dedi söyleme. Genel başkanımız dedi ama bizim e, Sayın Genel Başkanım macirlarda şey vardır. Bu avcılık hep vardır ruhlarında. Yani Bursa'da da çok macirlarda avcılık hastalığı vardır. Ee, sizin babada dede de demek ki şey yapmamış.
Ben babalar dedeler ayrı hikaye de. Ben sonradan doğmayım.
Sayın Başkanım.
Tekne kazıntısıyım ben.
Efendim ben de öyle. Üçüncü, üçüncü, üçüncü ben de evin
Evin en küçüğü. Evet. Öyle. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Efendim bir de bizim tabii siz drama pirinci seviyorsunuz ama biz bu sefer gene İpsala pirincinin
Yok, drama pirinci çok su çeker, sabrı söylüyorum ben onunla ilgili.
biliyorum işin şeyi, esprisi.
Evet ama e, onu çok seviyoruz.
Bu pirincimizi de bu pirincimizi özel olarak yalnız bu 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 pirinç de tarihi, yani buranın en eski baldo pirincindendir.
İpsala pirincini çok seviyoruz, haberin olsun. Evet.
Yani şey değil. E,
Daha ilginç. Torun bunun pilavını çok seviyor. Ya evet.
maşallah Allah daha çok versin.
Çok teşekkür ederim.
Siz ne zaman emrederseniz pirinciniz burada hazır. Zaten burası sizin ikinci bir eviniz.
Tamam, sağ olun. Biliyorum. Çok teşekkür ederim.
Ee, sizi biz yabancı görmüyoruz. Bir uç beyi olarak teras şehrimize geldiğiniz için size ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, olur mu? Evet. Evet. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ee, ne zaman isterseniz de burada bir e, sizin neferiniz olduğunu unutmayınız.
Biliyorum.
Ee, emriniz olur her türlü.
Allah razı olsun. Estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Benim sizlerden beklentim iyi hizmet. Dürüst, iyi Onu da yapacağına inanıyorum.
Şimdi Genel Başkanım, biz şu anda e, hiç kimseyi ayırmıyoruz.
Biliyorum.
Ha bu konuda belki ileride yargılanacağız ama kimsenin ihtiyacı ne varsa yapmak için, yardım etmek için elimizden geleni yapıyoruz. E, hatta bir arkadaşımız e, geçen gün onu da söyledi. Benden habersiz yapmışlar. Abi dedi, biz de daha önce yaptıramazdık bunu. Yani arkadaş başka bir partiden. O partinin belediye başkanına biz dedi yaptıramazdık bunu dedi. Sana dedi, ben dedi adamlara söyledim. Dediler ki dedi hemen yapalım abi. Ben adamlarıma, yani birim amirlerime özel olarak topladım. Söylediğim laf şuydu. Buradan suratı asık hiç kimse çıkmayacak.
Çok.
Asık birisi olursa da
Hiç
Evet, aynen.
yukarı benim yanıma getireceksiniz.
anlaşılmıyor ki.
Bak ben onun yüzünü güldürmek için elimden geleni yapacağım.
Sağ ol.
Bir şekilde göndereceğim.
Allah razı olsun.
Bizim e, felsefemiz o şu anda burada.
Allah razı olsun.
Hiç kimseyi e, geri çevirmiyoruz. Hiç kimseyi ama yani sağ olmuş, sol olmuş, orta olmuş hiç önemli değil bizim için.
Allah razı olsun senden.
Bizim için önemli olan e, mutlulukları, suratlarının gülmesi sizin dediğiniz gibi.
Sağ ol.
Zaten en büyük muhalefet evde olduğu için Meral Hanım sıkıntı yok onda.
Yani muhalefete çok çok kişi.
Öğretmensiniz değil mi siz? Tabii öğretmenler, ben de öğretmen kökenliyim. Hayat boyu her şeye karışırlar. Ben de öyle. <laughs> Oğlum bazen diyor ki, diyor ki oğlum bazen, ben bir de ilkokul öğretmenliğinden geliyorum.
Ama biz olmadan olmuyor Meral Hanım. O daha da güzel.
Benimkisi daha vahim. Yani çoluk çocuk açısından. Bazen diyor ki hiç, yani otuz yedi yaşına geldim hala ilkokul talebesi gibi davranıyorsun bana.
Evet, hep öyle derler.
Türkçesini düzeltiyormuşum.
Evet, bizim, benim çocuklarım da öyle diyor.
Ya öyle bir hastalığımız olur.
Anne biz senin öğrencin değiliz diyorlar.
Eski öğretmenlerin. Yenileri bilmiyorum durum nasıldır ama eskiden <laughs> onu
Gelinlerde durum vahim.
Gelinlerde durum
bilmiyorum.
Onu başka zaman görüşürüz.
biraz kötü. Sayın Genel Başkanım.
Evet. Onun için öyle bir yönümüz var.
Sayın Genel Başkanım, daha önceki belediye başkanımız AK Partiliydi. İktidardı. Ee, başkanımız onu devirdi. Çok büyük başarı.
Allah razı olsun. Hepinizden.
Hep beraber, hep beraber. Onu biz tek başımıza becermiş değiliz.
Yani İpsala'da insanlar oy verdiler. Seçmen veli nimettir'i gösterecek. Uzun bir zamandır Türkiye'de seçmenin gözünün içine bakılmıyor.
Aynen.
Bugün e, dünden itibaren meclisteki grup konuşmalarını, bugün de Sayın Erdoğan'ın konuşmasını şimdi izledikten sonra veya okuyacaksınız. Göreceksiniz ki e, İpsala'da yaşayanların hayatıyla ilgili tek kelime konuşulmuyor. Biz hariç. Şimdi biz yeni bir yola çıktık. O da ilçe ilçe Türkiye'yi gezmek ve her salı grup konuşmama e, o, o ilin ilçelerinden edindiğimiz esnaftan, kadınlardan, gençlerden, çiftçiden, e, emekliden öğrendiğimiz sorunları e, meclis gündemine getirmek. Nitekim mesela ben e, bugün, dünden itibaren işte bugün de Sayın Erdoğan bir kısmını izleyebildim buraya gelirken, e, konuşmaların hiçbirini, yani öne konulan hiçbir konuşmanın e, vatandaş nezdinde bana soru olarak gelmediğini söyleyebilirim.
Allah razı olsun sizden.
Yani onun için e, insanların siyasetçi gelip gözün seçmenin gözünün içine bakmak zorunda.
Yolunuz açık olsun.
Hizmet üzerinden, proje üzerinden, dertlerin çözümü üzerinden yarışmak zorunda.
Evet.
Çok böyle yani ulvi konular üzerinden yürünüyor. Çok konforlu hayat. Bu konforlu hayatı bozacağız inşallah.
İnşallah.
Sayın Genel Başkanım, ayrıca bir Fenerbahçe taraftarı olarak sesimize soluk olduğunuz
Rekabet önemli.
Evet, orada çok güzel yaptınız.
için ben de teşekkür ediyorum. Türkiye'de futbolda adalet noktasında yaptığınız çıkış ve gerçekten Fenerbahçe taraftarına Twitter'da özellikle sosyal medyada gündem oldu.
Bize, bize teşekkür ediyoruz.
O teşekkürleri de size iletmek istedim. Birçok Fenerbahçeli taraftarı.
Teşekkür ederim. Ben esasında siyasetçi takımının ben dahil spora elini sokmaması lazım geldiğine inanıyorum.
Aynen.
Ee, yani bütün takımlar, Türkiye'de ne kadar birinci ligde takım varsa hepsinin e, şampiyon olma hakkı mevcut. Bu hakkı elde ederken biri kazanacak elbette, birisi kaybedecek. Kazanan da kaybeden de, yani biz çok güzel bir yarışma yaptık. İşte burası kazandı, biz de kaybettik. El sıkışacak bir pozisyonda olması lazım. Siyaset her yeri ayırıyor ee, ama e, tribünü ayırırsa o kötü bir şey. Ben o konularda endişe duyarım. O nedenle e, uyarmak istedim.
Ve damat olaya el koymuş, Trabzonspor şampiyon yapmak için uğraşıyorlar. Biz Fenerbahçeliler buna, buna e,
Şimdi vatandaşı konuşmak geldi. <laughs> Bak ne diyorum, dedikodu yok. <laughs> Ben sana suratına suratına söylerim.
Size teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sağ olun. Hadi derseniz çıkarım ben hazırım.
Şimdi Genel Başkanım, e, yan tarafta bir e, meclis, meclis toplantısında bir şey var.
Çayın da pek güzelmiş ha.
Toplanan insanlarımız var. Bir isterseniz orada geçelim, şey yapalım arkasından
Çıkalım biz. Basın mensupları geçebilir mi şöyle? Geç abi.
İlçe teşkilatımız orada.
Tamam. Tabii. Kim çekecek?
Evet.
Çekelim efendim, çekelim. Buyurun. Evet.
Gel sen de dur ben.
Evet, çekiyoruz efendim. Çekiyorum.